Herkese merhaba dostlar. Bugün Fonet'e bakacağız. Fonet. Düzenli videoları paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Yoksa bildirimleri açmazsanız yayınladığım videolardan haberiniz olmaz. Unutursunuz vesaire. Şimdi Fonet'e bakacağız. Fonet'i ben uzun zaman önce gördüm. Listeme de ekledim. Neyse, listemi şimdi göstermeyeceğim. Bir kafa karışıklığına sebep olmak istemiyorum. Tamam mı? Şöyle, burada ben bunu gördüğümde daralan üçgen şurada şu şekil. Evet. Şunları beyaz yapayım. RSI'ye sonra bakacağız. Bollinger Bandını kapatıyorum. Şimdi burada fark ettiniz mi? Bakın burada daralan üçgende genelde şöyle bir düşüş gördüğünüzde üstüne daralan üçgen görüyorsanız, tamam mı? Mümkün değil. Burada ya dipler aynıdır, tamam mı? Kapanış, açılış veya şuradaki dipler aynıdır. Ya da, tamam mı? Yüksele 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 gidiyordur. Tamam mı? Daralan üçgen bu şekilde. Şimdi burada ben bunu ne zaman gördüm? Ben bunu şuralarda falan gördüm. Ama içine girmedim. İşte gördün, niye girmedim? Başka bir hissedeydim. İşime öyle geldi. Daha hızlı gideceğini düşündüm. Şimdi bunun hedefini, tamam mı? Bunun ben burada zaten gideceğini de biliyordum. Burada omuz baş omuz olacağını da biliyordum. Nereden biliyordum? Çünkü burada şu kısımdaki Elliott'ların tamamını saymıştım zaten. Bunun daha yolu vardı yani. Şöyle hedefini belirlemek için şurada çekmiştim hazır. Bakın hedefine gelmiş. Geçmiş hatta biraz iğnelemiş. İğneledikten sonra burada bir ters omuz baş omuz oluşturmuş. Şöyle. Tamam mı? Bu kısımdaki, şu kısımdaki derinliği zaten aldığımızda bu yukarı mı gider, hala aşağı mı gider, ona bakacağız şimdi.
Derinliği aldığımızda şöyle, tamam mı? Ters omuz baş omuzumuzun ve Fibonacci'yi alıyorum. Bakın Fibonacci'yi özellikle bunun düşüşünü ölçmek istiyorsam alttan yukarıya, soldan sağa doğru çekiyorum. Tam şu tepe kısmına denk gelecek şekilde getirdim. Tamam mı? Şunları sileyim şimdilik. Bunlarla işimiz kalmadı. Burada bakın %0.50, tamam mı? %50 bölgesi. Neden %50 diyorum? Şimdi Fibonacci'yi anlatıyorlar size. Çok azıcık Fibonacci'den bahsedeyim. Bilmeyen arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz var çünkü. Ya bu hani Fibonacci'yi yapıyoruz ama neden yapıyoruz bunu? Hani bunun kullanma amacı ne? İşte rakamsal olarak üst üste bindirilmiş rakamlardan oluşuyor. Bu rakamlar doğanın her bir yerinde var. Tamam mı? Yaratılışımızda da var. Güzelliğin formülü, sırrı, altın oran deniyor buna. Tamam mı? Ama bizim burada kullanma amacımız, Fibonacci'yi bizim burada kullanma amacımız bu düşüşün, şu kısımdaki düşüşün bu çıkışın kaçta kaçı olduğu. Tamam mı? Kaçta kaçı. Bu düşüş buradaki çıkışın kaçta kaçı. Bakın bu düşüş, tamam mı? Bu kısmın şuraya kadar %50'si. Tamam mı? Şu kısım %618'i, 0.618 ama. Tamam mı? Yani 61.8'i. 38.2'si, %38.2 düşmüş en tepeden buraya kadar ki şu kısım, tamam mı? 38.2 236 0 236, tamam mı? Yani bir çeyreklik diyebilirim şuna. Burası da %75'ine neredeyse tekabül ediyor. 0.786 0.786, %0.786 seviyesi. Şimdi burada baktığım zaman %50'ye kadar gelmiş, tamam mı? Şurada baktım. Şurada zaten ben bunu gördüm. Tamam mı? Dedim tamam, daralan üçgenimiz var. Şurada bir küçük baş daha yapacak. Tekrar gelecek. İki tane daha dedim yapar. 2 hafta dedim sürer. Ondan sonra başka bir hissedeydim zaten. Bir baktım şuraya kadar gitmiş. Buraya kadar geleceğini de biliyordum ama işte dedim ya başka bir hissedeydim vesaire. Şimdi %50'ye kadar gelmiş. Tekrar Fibonacci'mi alıyorum buradan. Şöyle çektim. Tamam mı? Bakın. 0.786'ya gelmiş. Gene %50'de şurada duraksamış. Bakın burada destek olmuş burası.
1.618'e gelmesine ramak kalmış bunun. Buradaki ters omuz baş omuz hedefinden uzaklığı, mesafesi ise, tamam mı? %2.95. %2.95. Şimdi buraya pek bir şey kalmamış ama işte yukarı mı gider, aşağı mı gider? Şimdi dostlar yukarı gider ne kadar gider, aşağı gider ne kadar gider? Şimdi dedim ya size, hani hisselere baktığınızda şöyle bir açın bir bakın. Tamam mı? Tarihin başından beri burada ne yapmış? Açılış tarihinin başından beri ne yapmış? Şimdi burada bakıyorum bir düz bir seyir var. Burada bir rallisi var, tamam mı? Ichimoku bulutumu açıyorum. Bakın ta şu kısımdan itibaren bir trend var. Şurada trend bozulmuş. O da Mart düşüşü. Fonet bilgisayar özür dilerim. Fonet Bilgi Teknoloji şirketi. Teknoloji şirketleri epey prim yapıyor. Şöyle Mart ayı olmasaydı geçen pandemi düşüşü ya çok yüksek ihtimal bunun trendi hala devam edebiliyor olurdu. Çok yüksek ihtimalle. Şimdi şu kısımda Ichimoku bulutuna baktığım zaman burada trend açmış mı? Burada bir trend kapatma mevzusu var. Şu kısımda. Bulutun altına gelmiş. Bulutun altına şunu tekrar çekerim. Şunu çekeyim. Rahat rahat bakalım. Ichimoku bulutunda bulutun altına gelmiş. Bulutun altına gelmesi mavi çizginin kırmızı çizgiyi, tamam mı? Tenkan-sen, Kijun-sen kesişmesi, tamam mı? Alta doğru kesmesi trendin bittiği anlamına geliyor. Ama trend bitmiş mi? Hayır, bitmemiş. Ne diyordum? Tek bir enstrümanı sadece bir tanesini kullanıp işlem yapmak yanlış. Birçoğunu harmanlayarak, bir çıkarım elde ederek işlem yapmalısınız. Burada geldiğinde şurada BIST düşüşü gene burası. Tamam. Burada bulutun üstüne çıkmış. Burada şu kısımda al vermiş Ichimoku bulutumuz. Şu kısım tam şuradaki Chikou Span'e bakmak istiyorum. 26 mum çubuğu öncesine gidiyorum. Tamam mı? 26 mum çubuğu öncesinde şöyle 26 mum çubuğu öncesinde şu yeşil çizgimiz Chikou Span yukarı yönlü. Bulutun içerisinde ama fiyatında üstünde. Benim için güvenilir. Tamam mı? Yeni trend başlangıcı için güvenilir. Tamam mı? Yüzdeyi açmak için de aynı zamanda burada bunları kullanıyoruz. Fiyat aralığı, tarih aralığı, tarih ve fiyat aralığı. Tamam mı? Şimdi burada mavi çizgiden fiyatın uzaklaştığını görüyorum. Buluttan da uzaklaştığını görüyorum. Şu an yani ben buna burada girmedim. Şurada da girmedim. Burada girer miyim? Girmem. Burada girsem veya burada girsem burada çıkar mıydım? Çıkmazdım. Neden? Neden?
Onu söyleyeceğim size. Tamam mı? Şimdi şöyle burada bir fincan kulp var. Tamam mı dostlar? Burada bir fincan kulp var. Gidenin peşinden koşmuyoruz. Kaçanı kovalarsanız üzülürsünüz. Hayatın kuralı böyle. Tamam mı? Kaçanı kovalarsanız üzülürsünüz. Şöyle bakın. Şu kısmın, büyük olan kısmın 1.618'i 16 lira 44 kuruş. Buradaki formasyonun şöyle dedim yani fincan kulp. Bu tam bir fincan kulp. Tamam, şöyle. Hop, şöyle çizelim. Yakışıklı olsun. Evet, tam kahve fincanı gibi oldu. Burada fincan kulp derinliğimizin, şu çanağımızın, tamam mı? En uç noktası da 19 lira 46 kuruş. Şimdi şu kısımdan bakacağım bir daha. Bir daha şu kısımdan bakacağım. Şunu şöyle çekeyim. 2 Fibonacci seviyesinde kıyaslayalım sizinle. Ben nasıl çalışıyorsam size de öyle gösteriyorum. Tamam mı? Gizlediğim, sakladığım vesaire yok. Ben birazcık daha derinlemesine bakıyorum da. Çünkü bu arada yani geriden gelen, çünkü Elliott'ların tamamını saymam gerekiyor. Burada kaçıncı dalganın kaçıncı dalgasının kaçıncı dalgasında. Bunu bilmem gerekiyor. Ama gene de bu kadar yüksekten girmiyorum. Şimdi bunun şu kısma kadar gelmesini bekliyorum. Burada şuradaki Fibonacci seviyesinin 1.618 seviyesi ne demiştik? 16 lira 44 kuruş. Buradaki küçük Fibonacci seviyesinin 1.618 seviyesi 15 lira 51 kuruş. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum, tamam mı? Bunu bakın şöyle tam 19 lira 46 kuruş. Şimdi bu hisse buradan düşer mi? Buna ben bir şey diyemem, tamam mı? Çünkü burada benim gördüğüm bir şey yok. Onun için RSI'ye bakacağım. RSI'de uyumsuzluk var mı? 4 saatte alayım. Burada uyumsuzluk göremedim çünkü. RSI'de bir 4 saatlikte bir uyumsuzluk var. Tamam mı? Bakın eğer günlük tepelerde ve diplerde uyumsuzluk göremiyor iseniz, günlükte tepelerde ve diplerde uyumsuzluk göremiyor iseniz 4 saatten başlayarak daha düşük zaman aralığında uyumsuzluklara bakın. Şimdi günlükte uyumsuzluk yok diye 4 saatlik, 3 saatlik, 2 saatlik, 1 saatlik, 45 dakika, 15, 5, 3, 2, 1 dakikalıkta uyumsuzluk olmayacak mı? Olur. Tamam mı? Bu sefer bir günlükte uyumsuzluk yok diye işlem yaparsanız tutar. 15 dakikalıkta uyumsuzluk çıkartır. Tamam mı? O gene düşer. 4 saatlik grafikte burada uyumsuzluk var. Tamam mı? Şimdi bunun Bollinger Bandına baktığımda zaten şu şekilde günlükte Bollinger Bandını zorladığını gördüm. Tamam mı? Bunun bir kırmızı yakmasını beklerim ben. Bir kırmızı yakmasını beklerim. Hedeften şaşar mı? Hedeften şaşacağını zannetmiyorum. BIST toparladı çünkü biraz. Onun için. Ama BIST sıkıntı çıkartmazsa nihai hedefinin tamam, şu kısım olacağını düşünüyorum. Tekrar tekrar Bollinger'a baktığımıza göre Bollinger'ı kapatıyorum. Awesome'a bakacağım. Müthiş osilatörümüzde. Müthiş osilatörümüzde RSI'deki uyumsuzluk bizim için yetmiyordu değil mi? Hatırlıyorsunuz. Sadece RSI'deki uyumsuzluk bizim için yetmiyor. Birçok enstrümanı aynı anda kullanmamız lazım. Burada uyumsuzluk yok. Awesome'da müthiş osilatörde uyumsuzluk yok. Yani şuradaki tepe buradaki tepeden daha büyük ya. Buradaki tepenin şuradaki tepeden daha aşağıda olmasını bekliyorum. Ama buradaki tepe buradaki tepeden daha yüksek olduğu gibi bu kısımda Awesome'da da buradaki tepe buradaki tepeden daha yüksek. Tamam. O zaman nedir? Burada benim için Awesome'da uyumsuzluk yok. Peki Awesome'da 4 saatlikte uyumsuzluk yok diye 1 saatlikte 3 saatlikte olmayacak mı? Yok. Aynı. Buna bu şekilde bakacağız. Bakmamız gerekiyor. Yok. Şu kısım alta geldiği dakika, tamam mı? Şu artık şu kısım taşkınlıklar altta olduğu dakika daha bakmıyorum. Tamam mı? Ben öyle yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Bu benim şahsi kullanışım. Tamam mı? Başkaları ne der vesaire ne yapar bilemem. Şimdi seviyeleri belirttim. Düşerse düşebileceği noktaya bakalım. Düşerse düşebileceği noktaya bakalım. Bunun düşer ise Çok düşeceğini zannetmiyorum ama burada 786'ya kadar gelme imkanı var. Bunun şu kısma kadar. 13 lira 06 kuruş. 13 lira 06 kuruş. Tamam mı? Eğer çünkü şurada sağlam bir destek var. Şimdi desteğine bakayım. Destek demişken desteğine bakayım. Çok önemli çünkü benim için. Desteğine bakalım. Videoyu sonuna kadar izlemiyorsunuz ama ben gene de anlatıyorum. Belki bir faydam olur, dokunur. Geldim. Evet, bakın. Bu hisse neden durmuş burada? Gördünüz mü şimdi? Şimdi videoyu sonuna kadar neden izlemeniz gerektiğinin ispatıdır bu. Tamam mı? Bir sonraki videoları, tamam, yarıda kapatıyorsanız <laughs> videoları, eğitim videolarını özellikle nerede izlerseniz izleyin. Sonuna kadar izleyin. Bakın şimdi. Ben doğru yerden çektiğimden eminim. Tekrar bir background'una bakıp bir test etmeyeceğim. Tamam mı? Bakın zaten çalıştığını bariz bir şekilde görebilirsiniz. Göremeyebilirsiniz ama şurada bakın 750'den 786 seviyesinden dönmüş. Bakın. Toplanma yerleri, tamam mı? Toplanma yerleri, hacimli geçiş. Tamam mı? Bak test. Bunlar benim için hepsi onay. Şimdi buradaki dirence çarpmış. Dirence hacimli bir şekilde geçer. Tekrar bir kırmızı yakarsa, eğer şurada içinde girmiş olsaydım veya şu kısımlarda içine girmiş olsaydım, burayı geçtiğinde, tamam mı? 1.618 seviyesi vardı ya. Şöyle. Şöyle. Tamam. Burayı geçtiğinde şöyle bir yüzde kaç diyelim? Şu kısımda çıksa, tamam mı? Ertesi gün kırmızı yaksa, buralarda böyle dolansa ben korkmazdım. Ama buralarda almış olsam, buralarda almış olsam korkmazdım. Anlatabiliyor muyum? Yani tutup da gidenin peşinden koşup da böyle yukarılardan yukarılardan hisseye girmem. Tamam mı dostlar? Şimdilik bu kadar Fonet. YouTube kanalını, tamam mı? Borsa Simsarı diye aratıp, ama kanal olarak aratmanız gerekiyor dostlarım. Tamam mı? Kanal olarak aratın. Takipçimiz 4 günde 5 günde 105'i buldu. Her gün artıyor bakıyorum, sağ olsunlar. Beğenilerinde, yorumlarında eksik etmiyorlar. Çok teşekkür ediyorum buradan hepinize. Kanal olarak arattığınız zaman direkt karşısına çıkabilir. Bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. Hoşça kalın.